Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kaymakamımız hep birlikte el birliği verirsek Karesi'de daha güzel, daha iyi, daha güçlü işler yapabileceğimizi ben umuyorum. Katılımlarımızdan ötürü tek tek basın mensuplarımıza dahil olmak üzere hepinizden çok teşekkür ediyorum.
Belediyemizin gelişmelerini çok yakından takip ediyoruz. Başkanımızın naifliği, duruşu, olaylardaki bitirme heyecanı bizi de heyecanlandırıyor. Her belediyemizde olduğu gibi Karesi Belediye'mizde de bu işlerin yapımında hep destek yanındayız. Tüm Karesi'deki çalışanlarla bir geçmişimiz var. Böyle güzel bir açılışta bir arada olmaktan çok mutluyum. Arkadaşları da özlemişiz. Şöyle bir geçerken baktım. Herkeste bir anımız, bir hikayemiz var. Evet, hayırlı olsun diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bakın bu şehrin çok eksiği var. Hala eksiği var. Biz bunları tamamlayalım. Hizmet etmek isteyen böyle cevval, genç, güzel bir ekip var. İnşallah bu hizmetleri yapmak bize nasip olsun. Daha nice açılışlarda, daha nice hizmetlerde, programlarda beraber olmak temennisiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.